Önce değişmeyenden başlayalım. iki bin on sekiz seçimlerinde olduğu gibi on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde de eğer bir parti tek başına seçim barajını geçemiyorsa, içinde bulunduğu ittifak seçim barajını geçtiği sürece o partide milletvekili dağıtım hesabına e, alınıyor. Örneğin TİP'in, Türkiye İşçi Partisi'nin barajı geçemediği bir durumda Emek ve Özgürlük İttifakı barajı geçtiği için Türkiye İşçi Partisi de barajı geçmiş sayılacak ve milletvekili dağıtımında o hesaba alınacak. Benzer bir örneği Cumhur İttifakı'ndan verebiliriz. Yeniden Refah Partisi'nin yüzde yedi barajını geçemediği bir durumda Cumhur İttifakı barajı geçtiği için Yeniden Refah Partisi de barajı geçmiş sayılacak ve milletvekili dağıtım hesabına dahil edilecek. Peki ne değişti? En büyük değişim milletvekillerinin dağılımında gerçekleşti. Türkiye'deki seçim sisteminde milletvekili dağılımı bölgeler özelinde yapılıyor. Türkiye'de seksen bir il ve seksen altı seçim bölgesi var. Şimdi iki bin on sekiz yılında bir seçim bölgesinde oy veriyorduk. Daha sonra o oylar önce ittifakların toplam oy oranlarına göre ittifaklara dağıtılıyordu. Yani üç parti var gibiydi aslında. Cumhur İttifakı bir parti gibi değerlendiriliyor. Millet İttifakı bir parti, H D P'de üçüncü parti. D'Hondt sistemine göre dağıtılıyordu. Daha sonra ne oluyordu? İttifakların aldığı milletvekillikleri ittifakı oluşturan partilerin arasında aldıkları oy oranlarına göre yine D'Hondt sistemi kullanılarak dağıtılıyordu. Dolayısıyla ittifak içerisinde tek başına milletvekili çıkartma oranına ulaşamayan bir küçük parti, görece küçük parti kendisi milletvekili çıkartamasa da ilk tur milletvekili dağıtımında ittifakının toplam oyuna katkıda bulunduğu için ittifakın milletvekili sayısını arttırabiliyordu. Yani A, B, C üç parti var gibiydi. Sonra ittifakların içerisine dağılıyordu. Şimdi ne oluyor? Şimdi artık bir seçim bölgesine oylar verildikten sonra milletvekillikleri önce ittifaklara sonra partilere değil, doğrudan partilere D'Hondt sistemi kullanılarak dağıtılıyor. Yani A, B, C, D, E, F aşağı doğru gidiyor. beş altı parti kaç tanesi milletvekili çıkartabilirse barajı geçtiklerini varsaydığımızda ona göre dağıtılıyor. Şimdi bu niye bir fark yaratıyor? Ankara üçüncü bölgeden bir örnek vererek bunu size anlatmak istiyorum. Ankara üçüncü bölgede iki bin on sekiz seçimlerinde AK Parti yüzde kırk bir virgül dört, M H P on dört, C H P yirmi üç virgül sekiz, İyi Parti on üç virgül üç, Saadet Partisi bir virgül altı, H D P yüzde beş virgül sekiz almış. Şimdi burada Millet İttifakı'na bakalım. Millet İttifakı'nda iki bin on sekiz yılında kimler vardı? Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti ve Saadet Partisi. Şimdi iki bin on sekiz seçimlerinde Ankara üçüncü bölgede Saadet Partisi bir virgül altı almış yüzde. Bu tek başına bir milletvekili çıkartması için yeterli oy oranı değil. Ancak böyle olmakla beraber iki bin on sekizde milletvekillikleri önce ittifakların toplam oy oranına göre dağıtıldığı için Saadet Partisi tek başına milletvekili çıkartamasa da Millet İttifakı'nın toplam milletvekili sayısına katkıda bulunabiliyordu. Böyle olunca iki bin on sekiz yılında AK Parti beş, M H P iki vekil çıkartmış, yani Cumhur İttifakı yedi vekil çıkartmış, C H P üç, İYİ Parti ise iki vekil çıkartmış ve dolayısıyla Millet İttifakı da beş vekil çıkartmış. Peki bu seçimde, yani on dört Mayıs iki bin yirmi üçte Ankara üçüncü bölgede partiler aynı oyları alsaydı ne olurdu? Artık Saadet Partisi'nin aldığı yüzde bir virgül altı oyun Millet İttifakı'nın toplam milletvekili sayısına katkısı olmadığı için, milletvekili dağıtım yöntemi değiştirildiği için bu sefer iki bin on sekizde İYİ Parti'nin çıkarttığı iki vekilden birinin AK Parti'ye gittiğini görüyoruz. Tabii bu demek değil ki seksen altı seçim bölgesinin tamamında benzer yönde hareketler olacak. Bazı yerlerde bazı partiler avantajlı hale gelirken diğer yerlerde diğer partiler avantajlı hale geliyor. İşte zaten bu nedenle hem Millet İttifakı'nda hem Cumhur İttifakı'nda büyük partilerle, görece büyük partilerle görece küçük partiler ortak liste yöntemini kullanarak en fazla milletvekili sayısına ulaşmaya çalıştılar.